Merhabalar YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, söz verdiğim gibi e, böyle videolar çekeceğim sık sık. Hani bir tane daha her gün bir tane de olsa çekeceğim. Arkadaşlar bugünkü konumuzun başlığı tamam mı devam mı? İlişki dersi hiç önemli değil. Yine kolektif açılımdır. Her şeyi uyumlamak zorunda değilsiniz. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Ve şöyle de bir şey var. Bana ulaşmak için özelden sadece mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp numaramdan. E, WhatsApp numaramı e, görebilirsiniz. E, yani isteyenler TikTok'ta da hesabım var. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, lafı uzatmadan tamam mı devam mı? Bakın arkadaşlar, bu insanlar geçmişte kupası gerçekten dolu bir aşk, sevgi yaşamışsınız. Ve birçoğunuz da kupa altılısı geçmişten geliyor. Ve birçoğunuz belki nişanlı, belki evlendiniz, belki söz, bir yani bir adım, yani ilişkinin adını koymak. Yani gerçekten yani geçmiş, şimdiki ve e, yakın gelecekte gerçekten bu insanın size bir sürprizi olabilir arkadaşlar. Kupa üçlüsü kutlama kartı. Belki ayrı olanlar, küs olanlar, barışma olanlar, tamam mı devam mı dedik ya hani, iletişimi olmayanlar, engelleri olanlar kalkabilir, iletişim olabilir veya tık tık kapıyı çalar, ben geldim aşkım, bir yüzük, bir çiçek gibi gibi. Ve sizi gerçekten e, asa, bunlar yeni, asa kraliçesi gibi çok değerli, çok dimdik, kendine özgüveni olan bir insan olarak görüyor arkadaşlar. Fakat e, arada bir maalesef ki hareketi var arkadaşlar. Çünkü neden ona söyledim? Burada da para kraliçesi maalesef. Yani para kraliçesi ile asa kraliçesi yanına geldi arkadaşlar. Bu insan ya e, evli ya evlendi boşandı, hala onunla görüşüyor eski eşine olabilir arkadaşlar. Görüşenler var çocuk için, eğer ortada çocuğu varsa ya da e, hala hazırda bir sevgilisi, hani karı koca gibi yaşadığı bir insan olabilir veya hiçbiri yoksa. Çünkü ailenin e, altına çıktı bakın arkadaşlar. Kupa altılısı ailedir. Ailenin altına çıktı veya kendi annesi olabilir. Ama biri sizsiniz. Sizi gerçekten çok değerli kılıyor. Sizi çok seviyor arkadaşlar. Size çok önem veriyor. Hani bu ilişkiye tamam mı devam mı dediğim zaman güç savaşı çıktı arkadaşlar ve kupa üçlüsünün e, altında çıktı. Yani e, güç savaşı, yani e, İşte bazı aranıza giren faktörler nedeniyle, üçüncü kişi kişiler nedeniyle biraz yani bu ilişkiyi hani e, kimilerinize uymayacak tabii ki. Yani bir alabilirsiniz. Çünkü belki de bitirdiniz ama yok Demet Hanım ben bitirmek istemiyorum. Ben çok seviyorum derseniz onunla mücadele edin arkadaşlar. Hani ne derler, kadının efendi erkeği yendi gibi gibi. Yani onu çok seviyorsanız, elde etmek istiyorsanız, ya ben ona yıllarımı verdim, aylarımı verdim, gözyaşımı verdim gibi gibi diyorsanız, tabii hayat sizin hayatınız, karışamam. Ben gördüklerimi söylemekle yükümlüyüm. Yani e, tamam mı devam mı dediğim zaman tabii daha e, şey üç tane desteğiyle bakıyorum arkadaşlar. Biri klasik, biri yeni hikayenin ışık tarot, e, birisi de eril dişil. Bakalım şimdi eril dişillerde ne konuşacak bakalım. Sizin hakkınızda. Seni çok merak ediyorum. Ay arkadaşlar, bu insan sizi çok özlemiş. Birçoğunuz ayrı olabilirsiniz. Şehir ayrılığı, ülke ayrılığı olabilir arkadaşlar. Ya da öyle bir şey yoksa ayrılmışsınızdır. Seni çok özledim. Ay çok merak ediyorum. Ay ben de heyecanlandım. Ay çok güzel ya. Seni çok arzuluyorum. Ay arkadaşlar yani birçoğunuzun e, bu olacak arkadaşlar. Tamam mı devam mı? Tamam. Sadece şu güç savaşı benim biraz kafayı karıştırdı ama e, şimdi yani e, duru gönlümle de baktığım zaman birçoğunuzun, hatta inşallah yüzde yüz olur da umarım Allah'tan. Yani birçoğunuzun arkadaşlar gerçekten tamam mı devam mı? Devam ilişkiyi yani tamam değil, bitmemiş yani. Çünkü hala sizi seviyor ya. Kupası, kupa altınızı, kupa üçünüzü ne demek yani? Sizi e, para kraliçesi, değnek kraliçesi gibi değerli ki kalıyor. Ha belki birçoğunuzun arasında evet kadın olabilir. Evlidir, yazık ilişki. Çünkü ilişki durumu hiç önemli değil. Ben bu şu demedikten sonra. Evet seni çok arzuluyorum ve üçüncü kartım. Tek istediğim şey sensin. Gözünüzle görün arkadaşlar. Tek istediğim şey sensin. Hani bazen diyorlar da işte e, bazen çirkin yorumlar yapılıyor. Gözlerin rahatsız, işte okuyamıyorsun bilmem ne. Kendi gözünüzle isterseniz görüntüyü kayda alın.
Bunlar. Ve arkadaşlar gerçekten birçoğunuz devam edecek bu ilişkiyi. Yani bu ilişki bitmemiş. Tamam değil, devam. Çünkü bu kadar güzel kartlara ben nasıl bitti diyeyim diye diyemem ki. Ama tabii ki güç savaşı biraz kafayı karıştırdı. O da neden? Ee, kötü, kötü anlamda demeyelim de. Ee, şimdi aranızda hani ayrılık olmuş olabilir, münakaşa, kavga ederek ayrılmış olabilir. Veya o diyor ben haklıyım, sen diyorsun o haklı. Yani ayrılmasanız bile aynı evi de paylaşsanız, ister karı koca olun, ister sevgili olun. Yani ama ayrılanlar için de yani güç savaşı olmuş arkadaşlar. Ama e, güç sizden yana çıkacak. Ben e, sevgili takipçilerimden yanayım. Güç sizden yana çıkacak bakın. Yani hani klasik tarotta neydi? Bir kadın arsanı seviyordu değil mi? Hah, aynen siz de o arsanı seviyorsunuz. Elinizi avucunuzu almışsınız ama tabii ki birçoğunuzda da kadın çıktı maalesef arkadaşlar. Ben şimdi yalan söyleyemem. Ben gördüklerimi söylemekle yükümlüyüm. Bir kadın var. Ya bu evli gerçekten. Ya evlendi boşandı hala görüşüyor eşiyle çocuk bahanesine. Ya başka biri var sizden sonra hani sizi kıskandırmak için. Bakalım kartlarıma soralım. Peki bu kadın gidecek mi? En e, can alıcı bir soru. Evet. Bu kadın, üçüncü kadın gidecek mi? Hayatından gidecek mi? Bizim sevdiğimiz adamın hayatından gidecek mi bu? Bakalım. Hani e, konumuz üçüncü kişiler değil ama gördüğüm için üçüncü kişiyi e, soracağım. Bakalım. Üçüncü kişi çıkacak mı arkadaşlar? Yine üç tane kart alacağım. Ben sizden heyecanlıyım. Arkadaşlar müjdemi o kadına hiçbir şekilde değer vermiyor. Üç tane kart seçtim. Size üç tane kupa seçtim. Ona para dörtlüsü ama tabii para dörtlüsü, para, kılıç altılısı ve para sekizlisi çıktı. Yani ne demek?
Yollarını ayıracak arkadaşlar. Ve bunun için çaba gösteriyor. Hadi gözünüz aydın. Vallahi ben de e, aldığım şey, ben de kolektifteydim arkadaşlar. Size söylemedim ama ben de valla kolektife girdim. Valla e, yani bu kadını hayatından çıkarmak için çalışmalara başlamış arkadaşlar. Bu gelecek kartımdan çıktı. Ve şimdiden yani yol ayrımına girmişler. Bak yol ayrımına girmişler. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma. Çünkü kadına karşı hiçbir şekilde e, bir sevgi beslemiyor arkadaşlar. Bak yani parayı tutuyor, gördünüz mü? Yani para e, ya şöyle mecazi anlamda yani e, ona karşı hiçbir sevgisi yok arkadaşlar. Yani belki zevkleri için olabilir ama şimdiden yol ayrımına başlamışlar. Hani sen artık başka yoluna, ben başka yoluma ve çalışmaya başlamış arkadaşlar. Yani ayrılmanın nedenlerini, yollarını e, araştırıyor. Yani ayrılacak arkadaşlar. Çünkü e, kılıç altılısı çıktı. Ayrılıkları yoldur yani. Aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin. Başka da kart seçmek istemiyorum. Bu güzel e, açılımın büyüsünü bozmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki de varsınız arkadaşlar. Biraz rahatsızım. O yüzden böyle konuşuyorum. Yani e, canlı değilim yani konuşmamda. Ben canlı olmak isterdim ama işte e, çekiyorum videoyu. Sırf yani e, sizi videosuz bırakmamak için ama ne yapayım arkadaşlar. Yani idare edin beni. Çünkü kafamda çok düşüncelerim var. Hala ameliyat olmadım. Haftaya belli olacak ameliyat günüm. Onun da bir heyecanı var tabii. Hepinizi öpüyorum. İyi ki de varsınız arkadaşlar.